Orta Çağ denince aklına ne geliyor? Şöyle bir gözlerini kapa ve düşün. Karanlık sokaklar, veba salgınları, çamur içinde yürüyen insanlar, her yeri kaplayan bir cehalet bulutu. Peki ya sana desem ki bu resmin büyük bir kısmı özellikle çizilmiş bir karikatürden ibaret? Orta Çağ sandığımız kadar karanlık değildi. Ama bazı gerçekler kasıtlı olarak bizden gizlendi. Bugün tarihin o tozlu sayfalarını birlikte çevirecek ve bize asla anlatılmayan o sırların peşine düşeceğiz. Yıllar boyunca okullarda, kitaplarda ve filmlerde Orta Çağ tek bir kelimeyle özetlendi: Karanlık. Bize anlatılan hikaye basitti. Roma İmparatorluğu yıkıldı ve Avrupa 1000 yıllık bir uykuya daldı. Bu dönemde bilim durdu, sanat kayboldu, insanlar düşünmeyi unuttu ve sadece hayatta kalmaya çalıştı. Bu hikayeye göre dünya Rönesans'a kadar tam bir entelektüel çöldü. Ama tarih siyah ve beyazdan oluşmaz. Gerçek her zaman gri'nin tonlarında saklıdır. Ve Orta Çağ'ın o griliği içinde anlatılmayan o kadar çok hikaye, o kadar çok renk var ki. Bize sunulan bu basit ve kasvetli tablo aslında çok daha karmaşık ve aydınlık bir dönemin üzerini örtmek için kullanılmış olabilir mi? İşte bu soru yolculuğumuzun başlangıç noktası. Şimdi o gizlenen gerçeklere yakından bakalım. İlk ve en büyük yalan şuydu: Bilim tamamen durmuştu. Evet, Avrupa'da kilisenin baskısı yüzünden bilimsel gelişmeler yavaşlamıştı. Hatta bazı alanlarda gerilemişti. Ancak dünya Avrupa'dan ibaret değildi. Aynı yüzyıllarda İslam dünyası altın çağını yaşıyordu. Matematikte çığır açan buluşlar yapılıyor, El-Harezmi gibi isimler bugün kullandığımız cebirin temellerini atıyordu. Bağdat'ta, Kahire'de devasa kütüphaneler ve gözlemevleri kuruluyor, yıldızlar hiç olmadığı kadar net bir şekilde haritalandırılıyordu. İbn Sina'nın tıp kanunları Avrupa'da yüzyıllar boyunca ders kitabı olarak okutulacaktı. Yani bilim durmamıştı. Sadece merkez değiştirmişti. Antik Yunan'dan kalan o değerli bilgiler, Arap ve Fars bilginler tarafından özenle çevrildi, korundu, geliştirildi ve daha sonra İspanya üzerinden Avrupa'ya geri dönerek Rönesans'ın ateşini yakan kıvılcımlardan biri oldu. Bilimin durduğu değil, aslında bir medeniyetten diğerine miras bırakıldığı bir dönemdi. Gelelim ikinci büyük gerçeğe, herkes pislik içinde yaşamıyordu. Zihnimizdeki o çamurlu, hastalıklı şehir imajı da genellemeden ibaret. Elbette hijyen standartları bugünkü gibi değildi ama temizlik kavramı tamamen yok olmuş da değildi. Özellikle Endülüs gibi medeniyetin beşiği olan bölgelerde veya Doğu Roma yani Bizans'ta hamam kültürü devam ediyordu. Şehirlerde halka açık hamamlar vardı ve insanlar düzenli olarak yıkanıyordu. Hatta bazı şehirlerde Roma döneminden kalma kanalizasyon sistemleri onarılmış ve kullanılmaya devam ediyordu.
Manastırlarda yaşayan rahiplerin bile katı temizlik kuralları vardı. Sabun bilinen ve kullanılan bir üründü. Yani evet, salgınlar vardı ve şehirler zaman zaman kirliydi ama bu, bütün bir çağ boyunca hiç kimsenin temizliğe önem vermediği anlamına gelmiyordu. Bu basit ve çarpıcı pis orta çağ imajı, sonraki çağların kendi ilerlemişliğini vurgulamak için kullandığı bir propaganda aracından başka bir şey değildi. Hikaye basit olmalıydı çünkü basit hikayeler daha kolay akılda kalır ve daha kolay inandırır. Peki, eğer asıl sorun bilgisizlik ve pislik değilse, Orta Çağ'ın asıl karanlığı neydi? Asıl karanlık bilginin yokluğu değil, bilginin kontrol edilmesiydi. Gücü elinde tutan otoriteler, yani krallar ve kilise, bilginin ne kadar büyük bir güç olduğunu çok iyi biliyorlardı. Ve bu gücü halkla paylaşmak istemiyorlardı. Çünkü sorgulayan, düşünen, eleştiren bir halk, yönetilmesi en zor halktır. Bu yüzden kitaplar tehlikeliydi. Özellikle de mevcut düzeni sorgulayan fikirler içeren kitaplar, matbaanın henüz olmadığı o dönemde kitaplar zaten nadir ve pahalıydı. Ama bununla da yetinilmedi. Belirli kitapların okunması yasaklandı. Farklı düşünen, yeni fikirler öne süren insanlar sapkın olarak damgalandı, aforoz edildi, susturuldu veya en iyi ihtimalle sürgüne gönderildi. Bu insanların isimleri bugün çoğu tarih kitabında yer almaz. Onlar tarihin unutturulan kahramanlarıdır. Ama fikirleri fısıltılarla da olsa bir nesilden diğerine aktarıldı. Asıl karanlık buydu işte. Gerçeğin üzerini örten ve insanları tek tip bir düşünceye mahkum etmeye çalışan o baskıcı zihniyet. Gücün paylaşılmak istenmemesi, cehaletin kendisinden çok daha karanlık bir tablo yaratmıştı. İnsanların beyinlerine vurulan zincirler, ayaklarındakilerden çok daha ağırdı. Bu dönemin etkilerini bugün bile hissediyoruz. Şöyle bir düşünelim. Eğer Orta Çağ bize anlatıldığı gibi 1000 yıllık mutlak bir karanlık ve çöküş dönemi olsaydı, hemen ardından gelen Rönesans nasıl mümkün olabilirdi? Bir gecede sihirli bir şekilde mi ortaya çıktı tüm o sanatçılar, bilim insanları ve düşünürler? Elbette hayır. Rönesans, yani yeniden doğuş, sıfırdan bir başlangıç değildi. O tam da Orta Çağ boyunca saklanan, korunan, geliştirilen ve bastırılan bilgilerin yeniden gün yüzüne çıkmasıydı. İslam dünyasında korunan antik Yunan metinlerinin Avrupa'ya ulaşması, unutturulan düşünürlerin fikirlerinin yeniden keşfedilmesi, bastırılan sorgulama arzusunun zincirlerini kırmasıydı. Yani Rönesans, Orta Çağ'ın bir reddi değil, aslında onun bir sonucuydu. Orta Çağ Rönesans'ın doğabilmesi için gerekli olan tohumları içinde saklayan topraktı.
Karanlık gibi görünen o toprak aslında inanılmaz derecede verimliydi. Bize karanlık çağ olarak öğretilen dönem olmasaydı belki de aydınlanma çağı hiç yaşanmayacaktı. Bu yüzden tarihi olayların birbiriyle ne kadar bağlantılı olduğunu unutmadan bir bütün olarak okumak zorundayız. Sonuca gelirsek, belki de Orta Çağ'ın en büyük ve en iyi saklanan sırrı şuydu. Gerçekler ve bilgiler aslında hiçbir zaman tamamen yok edilmedi. Sadece üstü örtüldü, erişimi sınırlandırıldı ve belirli bir zümrenin tekeline alındı. Tıpkı kilitli bir odada saklanan bir hazine gibi. Ve bugün bizler teknoloji ve bilgiye erişim imkanlarımızla o kilitli kapıları yeniden aralıyoruz. Tarihin sadece kazananlar tarafından yazılmadığını, satır aralarında unutulmuş metinlerde ve susturulmuş seslerde bambaşka hikayelerin saklı olduğunu keşfediyoruz. Unutmayın, tarih sabit bir gerçekler bütünü değil, kimin anlattığına ve kimin dinlediğine göre şekillenen bir yorumdur. Bu hikayeyi beğendiyseniz ve tarihin gizli kalmış daha fazla gerçeğini merak ediyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.